Herkese merhaba. Bugün akıllı hava temizleme cihazından bahsedeceğim. Yaklaşık iki buçuk haftadır kullanıyorum. Alırken çok fazla videoya rastlamadım. Bu yüzden kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Kutu açılımı yapmıyorum. Genellikle kullandığım cihazları incelemeyi tercih ediyorum. Bugün de Mi'nin akıllı Purifier, Purifier dört olması lazım. Lite değil. Çünkü bu biraz daha büyük modeli. Ee, onu kısaca bir inceleyeceğiz. Kısa bir tanıtım yapacağım. Biz bu cihazı e, astım hastası olduğum için aldık. Yani tozlara karşı, akarlara karşı çok ciddi bir alerjim var. E, akarlarla ilgili de birazdan bir süpürge incelemesi yapacağız sizlerle. E, şu anda e, bu cihazı inceleyeceğiz. Evet, bu cihazdan ne kadar memnunuz? Aldığımız günden beri etrafta neredeyse oturma odamızda toz uçuşmuyor. Bu arada çok büyük bir odamız var. E, açılış yapalım. Cihazı iki şekilde kullanabiliyorsunuz. Birincisi elle, ikincisi Mi Home'dan uygulama üzerinden yönetebiliyorsunuz. Şu an e, tam gözükmüyor ama yanıp sönme durumu yok yani. Şu an telefondan öyle gözüküyor. Otomatik modda sesini dinleyelim. Evet, gayet güzel, uygun bir sesi var. Şu an evin kirliliği seksen bir derece. Evin kirliliğini buradan görebiliyorsunuz. Parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Modlarını değiştirebiliyorsunuz. E, Wi-Fi'ye bağlı olmadığı sürece elle kullanmanız mecburiyetinde kalıyorsunuz. Wi-Fi'ye bağlıysa Mi Home'dan kendiniz de oturduğunuz yerden ayarlayabiliyorsunuz. Gece modu var. Şu an gece modunda. Gördüğünüz gibi yine çok sessiz çalışıyor. Birinci mod, ikinci mod ve üçüncü mod olmak üzere en yüksek modda şu anda. Bu şekilde modları var. Ee, kendi kendine cihaz otomatik olarak etraftaki kokuyu, kirli havayı algılayıp yükselebiliyor. Mesela bir gün boyunca çalıştırmadığınızda, ertesi gün e, cihazı çalıştırdığınız zaman iki yüz yirmi beş mesela odanın hava kirliliği diyelim, kendi kendine birden yükselerek o bütün havayı temizlemeye çalışıyor. Aynı zamanda oda içerisinde sigara kokusu, yemek kokusu veya dışarıda camı açtığınız zaman gelen herhangi bir soba kokusu olduğu zaman bu kokuları algılayabiliyor. Cihazı yerleştireceğiniz zaman önden ve arkadan belirli bir boşluk, yanlış hatırlamıyorsam on beş yirmi santim olması lazım ama yine de kontrol etmek lazım. Şu an gördüğünüz gibi bakın ben etrafında hareket ettiğim için dahi tozlar uçuşunca yükselmeye başlıyor. Buradan burayı açıp bu iç tarafı temizleyebiliyorsunuz. Biraz da eşim bu yüzden bunu almamızı istedi. Temizlik konusunda iç tarafta tozlanma vesaire olursa.
Şimdi arkadaşlar filtreleri gelecek olursak filtreler pahalı. Ama e, şimdi temiz bir hava solumak olarak bakacak olursak bir yıl boyunca temiz soluyacağınız hava içinde bin lira vermeye değer mi? Bence gerçekten değer diye düşünüyorum. Parlaklığı da yanlış hatırlamıyorsam buradan e, arka tarafından açıp kısıyorduk. Şuradan da şöyle kolay bir şekilde filtreyi çıkartabiliyorsunuz. Şurada bir çekme kısmı var. Ben şu an çıkartmayı düşünmüyorum. Çünkü filtrem yeteri kadar tozlu değil. Zaten size gösterebileceğim çok fazla bir toz yok ama elimi değdirdiğimde dahi ufak parçacıkları, partikülleri belki siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani şu anda iki üç hafta olmasına rağmen yine de az biraz tozlanma var. Yine kolay bir şekilde taktım filtremi. Yani böyle kısa bir tanıtım yapmak istedim. Eğer astım hastanız varsa evde veya toza karşı alerjisi olan küçük çocuklarınız varsa, hayvanlarınız varsa kedi kılı tüyü toplama özelliği var çünkü kesinlikle tavsiye ettiğim bir üründür. Verdiğiniz para kesinlikle boşa gitmemiş demektir. Eğer alayım mı diye aklınızda bir şüphe varsa veya almaya karar verme aşamasındaysanız kesinlikle almanız gereken bir ürün diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.